Arkadaşlar bir ev alacaktınız bir milyon liralık, bir de onun yerine parayı borsaya yatıralım dedi arkadaşınız. Siz ev aldınız. Evinizin fiyatı bir milyon iki yüz bin oldu ama borsaya yatıran arkadaşınız üç milyon yaptı. İşte arkadaşlar burada üç milyondan sizin bir milyon iki yüz oldu ya eviniz. Aradaki fark sizin fırsat maliyetiniz oluyor. Fırsat maliyeti nedir arkadaşlar? Seçebileceğiniz en iyi diğer ama seçmediğiniz opsiyonun size getirebileceğiyle sizin seçtiğiniz opsiyonun size getirebileceği arasında fark arkadaşlar. Yani ne oluyor? Daha da basitçe anlatmaya çalışayım. Siz borsayı seçmediniz, evi seçtiniz. Ev size daha az getirdi. İşte o aradaki fark da fırsat maliyeti oluyor arkadaşlar. Bu bilgileri tabii ki de üniversite sınavlarında yazmayın. Gidin kitaplardaki tanımlarda yazın. Ben burada size kabaca olayı anlatmaya çalışıyorum. Burada arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bir seçim yapacakken diğer seçeneklerinde size ne kadar getirebileceğini hesaplamanız lazım. Çünkü mesela genelde şöyle şeyler diyoruz. Dolara yatırdım, çok iyi para kazandım. Ama dolara yatırdın da eve yatıran mesela ne kadar para kazandı? Onu hesapladın mı? Evden eve yatıran belki daha çok kazandı ve fırsat maliyetin senin çok yüksek.